Merhaba arkadaşlar, videomuzun ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim gezegenlerin pozisyonlarındaki düzensizliğin, bozulmanın sebebinin geometrik merkezle <clears throat> kütle merkezinin farklı olmasından olduğunu iddia eden teorimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Güneş sistemini temsilen spiral galaksi Samanyolumuzu temsilen bu şekli çizdim. Sonra koordinat sistemi Samanyolu merkezine yerleştirdim. Bu istikamet size göre sağ taraf Z, yukarı doğru Y ve size doğru yönelense X ekseni, tabii 3 boyutlu tabloda böyle çizdik. Şimdi arkadaşlar bizim şu güneşimiz. Biz Orion üzerindeydik. Burası benim güneşim. Gezegenler onun çevresinde mesela Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Uranüs şeklinde devam etsin. Bu şekilde. Bunların yalnız arkadaşlar <clears throat> ilerleme istikameti Güneş Z eksenine doğru ilerliyor. Bu tarafa doğru. Hareketin ana merkezi bu galaksi etrafında dönecek. Bir kısa bir T anında Z ekseninde olduğunu. Sadece Z'de ilerlemiyor. Y'de ve X'te de hareketi var. Arkadaşlar Güneşin <clears throat> Samanyolu'ndaki hareketini ben iki balığın bileşke hareketine benzetiyorum. Şimdi size öne doğru ilerlerken arkadaşlar Z eksenine doğru ilerlerken Yunus balığının hareketi. Muhammed dikkat ediyor musun? Yunus'un kafa burun yapısını. Yunus balığı şu şekilde yine dalga hareketi yapıyor. Aynı zamanda yukarı doğru dolphin.
Yunus memeli değil mi? Yunus memeli değil mi?
Onun hareketini anlatıyoruz. Yunus'un sudaki ilerleme hareketi bak vücudunu yukarı çekiyor. Ama güneş hem öne doğru gidiyor Yunus balığı gibi hem de yana atım yapıyor. Bir Jaws gibi. Yani güneş <clears throat> ilerleme yönünde iki boyutta da dalga hareketini yapıyor. Hem ön tarafa doğru Z eksenine doğru güneş dalga hareketini yaparak gidiyor. Hem de bulunduğu yerden Y eksenine doğru aynı şekilde dalga hareketini yaparak gidiyor. Tabii genlikleri, dalga boyları farklı. O ayrı bir konu. Şimdi bir eksendeki hareketini ben dolphin'e benzetiyorum. Birini Jaws'a benzetiyorum. Jaws hep böyle yanlamasına kuyruk atımı yapar ya. Su mu? Teşekkür ederim.
Yan soğuk değil.
Şimdi arkadaşlar peki böyle dalga hareketleri yaptırıyoruz da bizim modelimizde şöyledir Muhammed. Misal bizim modelimiz aynen mesela Samanyolu'nun şurada bir yıldız var. Burada bir yıldız var. Burada bir yıldız var. Burada bir yıldız var. Bizim modelimizde Muhammed bu <clears throat> güneşimiz başka bir yıldız. Bunlar arasında nasıl yapalım Muhammed? Bir yay gibi birbirine bağlı, aralarında şöyle bir şu şekilde bağlılar bunlar birbirine.
Evet. Ha, iki yıldızı da birbirine bağlayalım. Yine bir yayla. Hooke yasası. Değil mi? Muhammed, bunu göreceksiniz. Hooke yasası. Şimdi yine bunlar da birbirine hepsi örgü şeklinde, ağ şeklinde bağlı. Dolayısıyla güneşin buradaki hareketi ister istemez dalga hareketi olarak devam ediyor. Şimdi Muhammed, bizim modelimizde tabii gezegenlerin, Muhammed bakıyor musun bu tarafa doğru? Az önce ip bağlama doğrultuları yapmıştık. Dikkat ediyor musun? Şu şekilde, şu şekilde bir ip bağlama. İşte bunun şeklini ben size kenarda çizdim. <clears throat> Muhammed, bu görüntü önemli. Gerekirse. Heh. Şimdi arkadaşlar Samanyolu galaksisi içerisinde şu şekilde güneş giderken arkadaşlar V hızıyla bu tarafa doğru gidiyor ya, bu tarafa doğru hızı düşüyor. Yani güneşin ilerleme hızı neydi Muhammed? Hızı gittikçe yavaşlıyordu. Ve güneşin ilerleme V hızı gittikçe küçülüyor. Minimalize oluyor. Yavaş yavaş azalıyor. Yavaş yavaş azaldığı zaman şimdi güneşin hızı, tabii güneş sistemi bütün gezegenler Z ekseninde aynı hızla gidiyorlar. Dolayısıyla hız düşerken kıtalar, ana karalar ister istemez kuzey kutbuna toplanıyor. Ne yapıyor biliyor musun Muhammed? Kütle merkezini ip doğrultusuna getirmeye çalışıyor. Çünkü biz hep bugüne kadar gezegenlerin kütlelerini, iç yapılarını homojen kabul ettik. Yani kütle merkezini bu şekilde kabul ettik. Kütle merkezinin değişken, akışkan olduğunu söylüyor bizim teorimiz. Şimdi arkadaş Muhammed bakıyor musun? Muhammed. Nasıl güneş sistemi sende nasıl görünüyor? Şekli bu. Ben böyle gösteriyorum Muhammed. Nasıl?
Güzel.
Görüntü. Şimdi <clears throat> hemen modelledik. Güneşimiz de arkadaşlar bunun da bir ekseniyle kütle merkezi hemen hemen en düzgün olan güneş. 0,07. Bak 0,007.
007 değil mi?
Tabi bundan emin değiliz. Bizim açısal momentum korunumu gereği hesaplamıştık. Bak Merkür 3 derece. Venüs 177. Jüpiter hemen hemen düzgün duruyor. 3.1. Satürn 26,7. Demek ki Satürn'ün kütle merkezi burada. Bak şurada. Şu ipin hizasından gelecek ya, şuraya gel. Kütle merkezi burada. Dünyanın kütle merkezi Muhammed. Dünyanın kütle merkezini hemen modelde gösterelim o zaman. Bir dakika, özür diliyorum. Hemen modelimiz nerede bizim? Ha, burada. Şimdi Muhammed şekle bakıyorsun şu şekilde. Dünyanın kütle merkezi o zaman ip doğrultusundan geçecek. Kuzey yarımkürede değil, güney yarımkürenin sağ tarafında şu tarafa doğru kaymış ki bunu kendini böyle çevirttirmiş. Bak şu şekilde kütle merkezini ip doğrultusuna almış. Kütle merkezinin burada olduğunu nasıl ölçeriz? Dünyanın değişik bölgelerinde G'yi hesaplarsak kütle merkezine en yakın noktada en büyük yer çekim ivmesini buluruz. Arkadaşlar bizim teorimiz budur. Oldukça bütün sorulara yanıt veren bir model. Yani çarpışma teorisine göre çok çok üstün. Yani bu modelden ben çok umutluyum. İnsanı vezir de eder. Rezil olmazsınız. Çünkü model geliştirme en saçma şeylerden yapan insanlar var. Muhammed'im kaç dakika oldu? Süreyle ilgili bilgi 7 dakika oldu.
7.
Söylemek istediklerimizi söyledik. İp doğrultusu ister böyle olsun ister böyle olsun ama hız bu tarafa doğru olduğuna göre, yavaşladığına göre, yani asansör gibi düşünün. <clears throat> Yavaşladığına göre arkadaşlar ip doğrultumuz da güzel gösteriyor. Ve bu model bütün mevsimler içinde çalışıyor. Çünkü arkadaşlar yani aradığım bütün soruların yanıtını bu modelde buldum. Teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.